Evet arkadaşlar, bir şey buldum ki Google'de. B T S ne zaman adam olacak yazdım. Şey çıktı lan. Bak izle. <laughs> Neyse Türkçeyi Fransızca. Evet arkadaşlar, şuraya böyle yazacaksınız. Hmm, ne yazacaktık? B T S ne zaman ay ay iki tane ne zaman adam o abo o adam olacak. B T T he, haydi çevireyim. B T S olmak zaman adam olacak. <laughs> Lan tövbe estağfurullah, bismillahirrahmanirrahim. Alacağım şeytan. Evet, ne yazıyor biliyor musun? Benim kanalımın adını yazacağız. Haydi yazalım. Hmm. Ben diyeceğim ki Fıstık ve Fil Tomuş Haylaz ne zaman adam olacak? Evet. Fıstık, Fıstık ve Vilmi Tombiş ve Haylaz ne zaman adam olacak? Tamam. Şimdi fıstığı silelim. Tamam. Mi'yi silelim. Ton bir Haylaz ne zaman adam olacak? Tamam. Fıstık ve Tombiş ve Haylaz ne zaman adam olacak? Demek ki benden ilgili bir şey yok. Evet, ne yazalım biliyor musun? Benim aklıma fikir geldi. Ha, tamam. Hmm. Um, ne diyelim biliyor musun? Google ne zaman Google ne zaman yazdım? Google doğmak zaman. Bismillah. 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 Tam beni
Sais-tu?
Ben ortalık ayağa kil kil yazdım. Kaşlar oldu. <laughs> Evet, Google doğmak zaman. Evet arkadaşlar, böyle video gördük. Görüşürüz.